Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Şimdi bakalım aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor, neler mümkün geleceğimizle ilgili yine bir horari soru astrolojisi haritası açtık. Cevaplarımızı bu harita üzerinden, yani soru haritamız üzerinden alacağız. Şimdi ilk olarak şöyle söyleyelim. Sizin enerjiniz çok fazla bu kişiye gidiyor olabilir. Çünkü ya bir öfkeniz var, ya emeklerinizin karşılığını alamadığınızı düşündüğünüz bir gündeminiz var, ya da her an her şeyi yapabilecek, her an patlamaya hazır bir bomba gibi hissediyorsunuz kendinizi. Karşınızdaki kişi bu ilişkiye bir adalet getirmesi gerektiğini düşünüyor. Fakat retro süreçleriyle alakalı bir gündem ortaya çıkabilir. Yani bu kişi geçmişle ilgili, retro ile ilgili süreçlerle tamamlaması gereken bazı olayları önünüze tekrar düşürebilir. Yani sanki bu geçtiğimiz 1,5 aylık bir süreç içerisinde yaşamış olduğu belli geçmişle ilgili gündemler olabilir ve bu durum sizin kulağınıza gelebilir. Ya da özellikle bu kişinin çok fazla nostaljik bir enerjisi olabilir. Eskisi gibi olmayı özlüyor, eski halinizi hatırlıyor, anıyor olabilir ama eskideki gibi olamayacağınıza dair bir korkusu da olabilir ve bu retrona bunu da getirmiş olabilir. Özellikle önümüzdeki sürece daha gerçekçi bakacağınız, büyük resmi göreceğiniz bir gündem var ve sizin enerjiniz çok kritik. Yani siz gerçekten her an ya bir başkasına şans verebilirsiniz, ya rest çekebilirsiniz, ya bu kişiyi hayatınızdan bir anda çıkarabilirsiniz, ya geliyorsan net geleceksin diyebilirsiniz ama sizde artık griye asla yer kalmamış ve çok yorgun hissediyorsunuz. Sizi bu kadar dolduran şey nedir bilmiyorum. Ama daha çok sanki kişinin emek vermemesi gibi görünüyor. Evet, belki bir şeyler gördünüz, belki görmeye devam da ediyorsunuz ama çok küçük. Ve bu sizi çok öfkelendiriyor olarak görünüyor. Ben bu kadar küçük eylemlere değil, daha fazlasına layığım bence diyen bir enerjiniz var sizin ve kıskançlık enerjiniz çok baskın veya şüphe, kuşku, onun hayatında ne oluyor? Neden bana bu kadar az ilgi gösteriyor veya neden bana az bu kadar çaba gösteriyor? Önceden böyle değildi. Veya bu dönemde hayatı çok yoğun, evet, ama o yoğunluğun içine beni dahil edemeyecek kadar mı yoğun? Başka bir şey mi var? Ben acaba göremiyor muyum? Çok fazla kuruntulusunuz ama bunu yapmamanız gerektiği görünüyor. Enerjiniz dengelenecek, gerçeklerin de ortaya çıkacağı bir süreç yaşayabilirsiniz. Düşüncelerinizle, kuruntularınızla alakalı bir şeyler önümüzdeki süreçte görebilirsiniz zaten. Ama kendinizi çok fazla dolduruşa getirmeniz size de ilişkide çok iyi gelmeyecek olarak görünüyor. Bu konuda dikkatli olmanız gerekiyor. Karşı taraf ise evet biraz keyfine düşkün mü davranmış olabilir ya da çok zevki davranışlarda bulunmuş olabilir. Hala da bunu yapıyor olma ihtimali var elbette. Yani önce ben dediğim, hep kendisini düşündüğü zamanlar olmuş olabilir bu kişinin. Zaten bu durum sizin muhtemelen canınızı sıkıyor. Yani çocuk büyütüyormuşum gibi hissediyorum dediğiniz zamanlar yaşamış da olabilirsiniz burada. Çok normal. Ama ben bu kişinin burada sizi sevdiğini, Yanınızda olmak istediğini, bağlantınızı kuvvetlendirmek istediğini, sadece fazla fazla engel gördüğünü ama bu engelleri de aslında farkında olmadan kendisi büyüttüğünü görüyorum. Kafasında büyütüyor bazı konuları. İlişkinizin önünde bir engel yok. Bu kişi bir şeyleri büyütüyor, abartıyor. Bu kişi gerçekten sizinle istediği yönde ilerleyebilmek adına kendi özgüvenini tazelemektense özgüvenini tazelemek için uğraşmamak adına kendince bahaneler üretiyor. Çünkü kendisiyle yüzleşmekten hala korkan, evet kendisiyle yüzleşen ama daha fazlasını getirme noktasında yine kaçak dövüşen biri var karşınızda muhtemelen. Evet, gelecek için özellikle çok çetrefilli süreçleri var bu kişinin bu arada. Gerçek bir mücadeleye girmesi gerekecek. Yani artık mücadele etmeden ilerleyemeyecek. Şu an enerjisi tam olarak S kıvamda geldi. Venüs retrosu bitti ama açtığım haritada Venüs hala S olarak görünüyor. Yani durgun, duran, pasif. Hala bu kişinin yöneticisi Venüs olarak geldiği için pasiflik enerjisi var. Ama harekete geçmeden önceki pasiflik, yani retro sonrası pasiflik olarak gelindiği için bu kişi kafayı bir toplayacak. Hatta daha sonrasında daha bangır bangır da gelebilir. Ama bu dönemde kendisini dengeleyemiyorsa bu size yansıyor bir şekilde gibi görünüyor. Ve siz artık onun dengesizlikleriyle uğraşmak istemiyorsunuz. Yani burada çok net bir enerji akışı var. Ve siz artık bu durumdan çok yorulmuş olarak görünüyorsunuz zaten. Ki önümüzdeki süreçte bir çatışmanız, bir tartışmanız veya bir istemeseniz de birbirinizi anlayamadığınızı düşündüğünüz konularda belki birbirinize göndermeler yapmanız vesaire bu tarz durumlarda olabilir gibi görünüyor. Bu arada harekete geçer geçmez ilk yapacağı şey sizin yöneticinizle açı yapmak olacak. Şu an S dedik, siz Mars, o Venüs olarak geliyorsunuz. Venüs S kıvamı bitirir bitirmez önünde Mars'a zaten 4 derecelik bir açısı var. Dörtlü vade içerisinde bu kişinin sizinle bir şeyleri hareketlendirmeye çalışacağı ama ondan öncesinde de sorumlulukla alakalı bir gündemi, bir şeye takılı kalacağı veya insanların onu bir şeylerle yüzleştireceği, yani bir zorluk aşması gerekeceği görünüyor. Siz acaba bu kişiyi engellediniz mi? Engelleme ihtimaliniz var mı bilmiyorum. Ya da bu kişiye bir şart mı koşarsınız? Sizinle ilgili bir şey mi duyar? Bakın duymakla ilgili de bir mevzu var burada çünkü. Bir şey var. Onu çok zorlayacak. Onu sorumluluklarından vuracak. Yani sorumsuzluğundan daha doğrusu vuracak bir gerçek de duyabilir sizinle alakalı. Bu artık her neyse bu durumun çok yıpratacak. Akabinde bu kişi soluğu sizde alacak olarak görünüyor. Sizin ise şöyle bir gündeminiz var. Onun çevresi veya onun hayatıyla alakalı bir yüzleşmeniz veya onu bir şeyleri itiraf etmeye itmeniz ya da kuruntu duyduğunuz, şüphe duyduğunuz şeyleri önüne çat diye koymanız. Yani sen bana bunu, bunu, bunu yaşattın, farkında mısın? Biz seninle bunları yaşadık, farkında mısın gibi bir durumunuz olabilir gibi görünüyor. Ve bir şeyleri onun yüzüne vuracaksınız artık, bu her neyse. Ama daha çok kişinin hayatını ilgilendiren bir mesele olarak görünüyor. Bir de şu var. Direkt olarak cinsiyet enerjisi vermedi. Burada üçüncü kişi demektense şunu da söylemek mümkün. Şimdi bu kişi her kimse kendi hem cinsiyle alakalı bir şey de duyacak. Sizinle bunu da konuşacak olabilir gibi duruyor. Bu ne demek? Eğer erkekse sizin hayatınızda bir erkekten rahatsız olacak. Ya da sizin gelecekte farklı bir kişiyi tercih etme ihtimaliniz ortaya çıkacak. Bunu hissedecek, bunu duyacak, görecek. Takipleşmenizi görecek vesaire. Bu kişi bir kadınsa muhtemelen zaten bir kadının varlığından şüphelenecek. Kıskançlık krizleriyle gelecek. Ama böyle bir gündem var. Şimdi burada ortak ev türetme gündemiyle geldiği için, ev türetme sistemiyle geldiği için şimdi sizin 11. eviniz onun 5. evi. Onun flört evine gelirken sizin çevresel enerjilerinize, görünürlüğünüze de geliyor. Ya siz yepyeni bir hayat inşa etmek isteyeceksiniz. Çevreniz değişecek, genişleyecek. Yolculuklar planlayacaksınız. Şehir dışı, yurt dışı her neyse girdiğiniz ortamlar genişleyecek. İnsanlar sizi daha açık görecek. Daha kendi enerjinizin geniş olduğunu düşünecek. Ve bu kişi bunu asla kaldıramayacak, sindiremeyecek. Sizin hayatınıza resmen çökmek üzere gelecek. Sizin hayatınızı yönetmek istiyor. Onsuz hayatınıza devam etmenizi kaldıramayan biri var burada karşınızda. Bireysel hayatınıza bakmanızı sindiremiyor. Kendi çevrenizle vakit geçirip de daha uzun ömürlü planlar yapmanızı hazmedemiyor. Bu kişi diyor ki ben onun hayatının merkezinde olmak istiyorum. Ya benimle ya bensiz. Ama hep bir şekilde beni düşünsün. Mesela çekip gitmesin, alıp başını gidemesin, bu kadar güçlü duramasın. Ya evet, bu aslında karşısındaki kişinin kolunu kanadını kırmak. Ama bu kişi bunun dışında sizi ele tutamadığını düşünüyor. O kadar güçlü bir karakter görüyor ki karşısında. Bu manipülasyonu uygulamadığı müddetçe siz onun hayatında kalamazsınız gibi hissediyor. Tabii ki yanlış bir bakış açısı. Burada sonuç olarak gerçek bir sevgi var. Eğer burada gerçekten bu açılımı izliyorsanız onu seviyorsunuz. Ama bazen duygularınızı sorgulatan biri var karşınızda ve bu sizi artık rahatsız etmeye başlamış olabilir. Yani daha ne kadar daha kendimden şüphe ettirecek bana davranışlarıyla beni yoracak diyor olabilirsiniz ister istemez. Ben burada ne yaşanırsa yaşansın bu kişinin sizinle ilgili konularda bir şey yapacağını görüyorum. Bu kişi de bir yolculuk planlayabilir bu arada. Bir yere gitmek isteyebilir. Ya şimdi şöyle nispet yapmayı seven bir kişiyse eğer Atıyorum siz bir yere mi gittiniz? O sizinle hemen savaş moduna geçiyor. O da bir yere gidiyor. Dikkat çekmeye çalışıyor. Siz bir şey mi yaptınız? Bir şey mi paylaştınız? O da paylaşmak istiyor. Yani böyle bir enerjisi var sanki. Evet, çok sağlıklı değil biliyorum. Ama kişi kısasa kısas, nispete nispet gidiyor. Halbuki sizin nispet yapmak gibi bir enerjiniz yok bence. Ama o böyle düşünüyor, böyle algılıyor. Ve bu da bir yerden sonra son bulacak bir davranış. Mecburen. Çünkü bu kişi gerçekten nispet yapmadığınızı görecek. Yani hayatınıza bakıyorsunuz sanki siz bir taraftan da mecburen. Yani enerjilerin bu kadar hızlı değişmesini ben de beklemiyordum. Son açılımda ne söylediğimi tam hatırlamıyorum. Evet, bir gerginlik vesaire bir takım bir şeyler görmüştük ama bu kadar kişilerin birbirine karşı olacağını düşünmemiştim. Evet, ilişkiniz devam etsin etmesin, yeni bir ilişki olsun, ex partner olsun fark etmiyor. Ama burada taraflar birbirini anlayamıyor şu an. Birbirinizi göremediğiniz bir enerjisiniz. Duygusal olarak birbirinizi anlayamıyorsunuz ve bu kişi anlaşmak üzere bir şey yapacak. Olumlu bir açı yapacak. Güzel. Ama bu kişiyi tetikleyecek bir şey var. Belli ki illa tetiklenecek bu kişi. Ha, ama şöyle düşünüyor muhtemelen. Şimdi bir şey oluyor hayatınızda. Bu kişi tetikleniyor ve bir harekete geçiyor. Ama muhtemelen şunu düşünüyor. Benim harekete geçeceğimi biliyor, bilerek yapıyor. Hayır, aslında amacınız bu değil sizin. Bir şey yapsın diye harekete geçmiyorsunuz siz. Ya da onu harekete geçirmek için bir şey yapmıyorsunuz. Ama bu kişi böyle algılıyor çünkü tam olarak olan şey bu. Dayanamıyor. Bir şekilde kendisini sizde buluyor. Ya da size hesap sormak isterken buluyor. Hayatınıza dahil olmak isterken, yanınızda olmak isterken buluyor kendisini. Bu yüzden bu kişi belli bir noktada sağlıklı düşünemediğini görmek istemiyor. Yani her şeyin suçlusu siz. Siz kara, o ak. Hep böyle olmuş olabilir. Birileri de sizin hakkınızda konuşuyor muhtemelen. Ama bu dönemde sizin hakkınızda konuşmak istemiyor. Çünkü insanlar çoğunlukla sizi haklı görüyor anladığım kadarıyla. Bu yüzden de hoşuna gitmeyen şeyleri duymak istemiyor anladığım kadarıyla. Göremediğinizi düşündüğünüz bir şeyler var bu arada. Ben bu ilişkide bazı şeyleri göremiyorum. Ya bazı gerçekleri göremiyorum. Geniş bir açıdan bakamıyorum. Çok mu duygusal yaklaşıyorum acaba diyorsunuz. Sanırım bu yüzden de kendinizi çok sorguluyorsunuz. İlerisi için, bu ilişkinin gidişatı için. Kişinin ruh hali şöyle söyleyeyim, aşırı dengesiz ve dedim ya her an her şey yapabilirsiniz diye. Onda da o var. Her an duygusal bir patlak verebilir onda bir şeyler. Her an böyle bir patlama yaşayabilir. Ya da yapmaması gereken şeyler yapabilir. Söylememesi gereken şeyleri söyleyebilir. Ama burada şu güzel, onun evindeki Uranüs, evet Uranüs'ü kişisel gezegen olarak almıyoruz normal şartlarda zaten ama iki kişisel gezegeninizin de yani sizin ve onun orta noktası tam olarak Uranüs'te kavuşum halinde.
Aranızdaki dengesizliği anlatıyor. Ama olmaz dediğiniz şeylerin olabileceğini de anlatan bir enerji var burada. Yani şimdiye kadar olmadı olmaz dediğiniz bir şey çat diye olabilir. Şimdiye kadar ilerlemedi, ilerlemez dediğiniz bir şey bir anda karşınıza çıkabilir. Ama aynı zamanda beklemediğiniz uçarı kaçarı davranışlarda birbirinize sergileyebilirsiniz. Birbirinizi şu an çok tetikliyorsunuz. Her ne yapıyorsanız tetikleniyorsunuz. Yani ya da kafanızda kuruyorsunuz, bilmiyorum. Birbirinize bakıyorsunuz. Sonra da birbirinizin enerjisinden etkilenip kendi kafanızda kuruyorsunuz. İkisinden biri. Ama bu kişi genel anlamda sizi özgür buluyor, bağımsız buluyor ve kendisi de özgürleşmek istiyor bu dönemde. Bu sizin gözünüze batacak zaten. Özgür ya da egolu ya da işte kendine odaklı, daha kendine has davranışlar sergilemeye başlayabilir ama siz şunu söyleyebilirsiniz. Adım aldıysanız hani pişmandı? Ya da adım almadınız ama görüyordunuz bir şeyler, sonra bir anda ortadan kayboldu. Diğer dersiniz ki hani bana bakıyordu? Ya da karşılaştık, bana şöyle bir gülümsemişti, hani nerede şimdi? Ya da ilişkimiz devam ediyordu, güzel gidiyordu. Ne oldu şimdi? Yani kişinin ruh hali çok dengeli değil açıkçası. Ama bu dengesizliği yaratan şey birazcık daha ilişkinin akıbetiyle ilgili kendine güvenmediği konular ve ya sizin özgürlüğünüze bu yüzden bu kadar takılıyor. Hayatınıza devam etmenizi bu yüzden kaldıramıyor sanki. Yani hep sizin tarafınızdan sayılmak, görülmek istemesinin sebebi kendine güvensizliği. Eğer ben kendime güvenirsem o zaman bu ilişki devam eder. Onun dışında o hayatına devam ediyor ve bana artık bir yer açmayacak hayatında gibi bir düşüncesi var bu kişinin. Bu yüzden de kıskançlık, şüphe durumları, kuşku durumları, acaba hayatında ne olacak benim dışımda? Bu tarz durumlarda var bu kişide gördüğüm kadarıyla. Yani içine sinmeyen şeylerin çok fazla olduğunu söylemem mümkün. Ama her ne yaşanırsa burada gelecek adına bu kişi bir şekilde kendisini tekrar temize çekecek gibi görünüyor. Yani çok fazla ani iniş çıkışlar yaşadığı için ilişkiyi bu kadar dalgalandırdığını, ilişkinin enerjisini bu kadar sabote ettiğini görecek gelecekte. Bunu kabulleneceği bir zaman dilimi var. Bu konuda hiç sıkıntınız olmasın. Çünkü normal şartlarda durgun duran bir enerjisi var. Normal şartlarda biraz depresif de bir enerjisi olabilir. Ama ayağa kalkmaya çalışıyor, güçlü olmaya çalışıyor ama bunu kısasa kısas yaparak, inatlaşarak, ego tatminiyle yapıyor. Gerçek güç bu değil. Ve istediğine ulaşamayacak. Yani bu şekilde davrandığı müddetçe tam olarak içine bir şeylerin sinmeyeceğini görüyorum.
İlerleyemiyoruz, istediğim gibi gitmiyor. O yüzden de tam olarak benim beklentilerimi bu ilişki karşılayamıyor diyeceksiniz siz. Bu da onun hoşuna gitmeyecek olarak görünüyor zaten ve o zaman daha net görmeye başlayacak kendi gerçeğini. Normalde şöyle, pişman olduğu bir şeyi uzun uzun düşünüyor, depresif bir sürece giriyor, gerçekten pişman bakın. Ama aynı hareketleri, eylemleri gösterme noktasında çocuk gibi. Yapıyor, yine yapıyor. Akıllanmıyor mu diyeyim, pişmanlığını derin derin yaşamıyor mu diyeyim. Bir şey var yani burada kendine güvenmediği bir şeyler de var. Bu yüzden de kendini koruma içgüdüsüyle çok aşırı tepkisel davranıyor. Ve maalesef ki bu dışarıdan çok da sağlıklı bir enerji olarak görünmüyor. Ama bu kişi bunu fark etmiyor. Yani dışarıdan görüntüsünün farkında değil bu kişi. Ne kadar zarar verici göründüğünü ya da ne kadar dengesiz göründüğünü göremiyor. Gördüğü zaman üzülüyor ama en ufak bir etkide tekrar tepki veriyor aynı yönde. Yani bu yönden çok sağlıklı bakamıyor. Tüm odağı sizde ama ilgilenmiyormuş gibi davranması çok olası. Yani ya da atıyorum ilişkiniz devam ediyordur ama bende değil gibi hissediyorum dersiniz. Orada ama değil gibi. Muhtemelen sizi tetiklemek için yapıyor bunu. Ve sizin damarınıza basmayı çok iyi biliyor. Ve sizin sezgilerinizin yüksek olduğunu, rüyalarınızın çıktığını, belki bakım yaptırdığınızı biliyorsa ya da işte bakım kendiniz bile yapıyor olabilirsiniz. Tarot vesaire bakıyor olabilirsiniz. Ya da astrolojiyle ilgileniyorsunuzdur vesaire vesaire. Bazılarımız için bu da geçerli çünkü. Bir şeyleri görebileceğinizi düşünüyor. Bu kişi çok farkında. Ne yapıyorsa bu sefer bilinçli yaptığını bilin. Bu kez yaptığı her şeyin kendince bir sebebi var. Kendince bir kılıfı var. Olur da önümüzdeki süreçte canınızı sıkacak bir şey olursa bunu hatırlayın. Tamamen bilinçli yapıyor. Çünkü sizin doğal halinizi bilinçli olarak algılıyor. Bu yüzden de sizinle çok gereksiz bir mücadele halinde bu kişi. Ona bunu anlatamazsınız. Gösterseniz de görmek istemez. Çünkü böyle alışmış, böyle gelmiş, böyle gidiyor. Bir şeyler değişir mi hayatınızda? Evet, değişir. Ama bu kişinin daha gerçekçi görebilmesi için yeniden enerjilerin normal seyrine dönmesi gerekiyor. Venüs S durumundan da bir çıksın. Zaten kişinin yöneticisi olarak geldiği için kişide ters giden bir şeyler normal seyrine dönecek. Olması gereken düzeye dönecek onun hayatında bir şeyler. Bu da sizin işinize gelecek bir şekilde. Yani tekrar böyle bir kendisini dengelemeye başladığını, enerjinizde bir şeylerin oturmaya başladığını uzun süredir bekliyor bile olsanız ve uzun süre sonra adım aldığınız bir kişi ise bu kişi, Enerjisi biraz daha değişti. Benim istediğim gibi gelmeye başladı sanki enerjisi diyeceksiniz. Yani bu toparlanmayı önümüzdeki süreçte yaşarsınız gibi görünüyor. O yüzden bu kişinin daha normal bir enerjiye, daha kendi olması gereken sorumluluk odaklı enerjisine dönmesi birazcık vakit alacak. Bu kişinin sizinle çok hayali var bu arada. Ama hayallerini gerçekleştirme noktasında da kendisine güvenmiyor. Ve en ufak bir şeyde tetikleniyor. Yani şöyle, en ufak bir şey duyuyor, görüyor, paylaşımınız oluyor. Ya da işte bir uzaklaşıyorsunuz, kendinizle ilgili bir karar alıyorsunuz, bir şey söylüyorsunuz, tamam mı? Gücüne gidiyor. Hemen istenmiyormuş gibi. Hemen sizinle ilgili konularda bu kadar ağır başlı olmaması gerekiyormuş. Biraz daha dik durması gerekiyormuş gibi, anlayışlı olmaması gerekiyormuş gibi o kadar. Böyle bir enerjiye dönüşüyor. Bir anda siz bu kişiyi tanıyamıyorsunuz muhtemelen. Ne yaptığınızı da bilmiyor olabilirsiniz. Muhtemelen diyorsunuz ki ben ne yaptım ona ki? Yani ben bir şey mi yaptım? Damarına mı bastım? Farkında olmadan bir şey mi söyledim? Hani suçlu ben miyim? Hayır, ama bu kişi böyle algılıyor işte. Her şeyi kendi üzerine çekmek gibi bir problemi var anladığım kadarıyla bu kişi. Bu da sizin suçunuz değil sanki. Yani bu kişi böyle alışmış, böyle görmüş, hep böyleymiş. Bu sizin enerjinizle alakalı bir durum değil gibi görünüyor sadece zaten. Şimdi önümüzdeki süreçte de bahsettiğim gibi evet, bu kişinin sizinle alakalı bir şey yapacağı görünüyor. Ama bazılarınız şunu söyleyebilir bu kişiye: çok geç kaldın. Yani ya bu kişiye belli bir zaman vermişsiniz, istediğiniz gibi olmamış bir şeyler. Ya ilişkiniz belli bir dönem çoktan aştı ve siz artık kendi içinizde çoktan bir şeylerin vakti gelmişti, çok geç kaldı diyorsunuz. Bunu ona söyleme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü kişiye bir set çekeceğiniz görünüyor. Çok geç kaldın benimle alakalı, ilişkimizle ilgili. Bu kararı önceden vermeliydin. Bu konuşmayı daha erken yapmalıydık. Şunu şunu yapmamalıydın bana. Bunu bunu yaşatmamalıydın. Böyle olmamalıydı. Yani sizin bu kişiye çok net konuşmalarla gideceğiniz görünüyor. Ve bu kişi böyle sizinle alakalı çok değil bakın. Dörtlü bir vade. Sizinle ilgili bir gelişme. Bu kişi bir es durumundan çıkacak çünkü. Ondan sonra hareket size doğru güzel, olumlu bir adımla gelme hevesiyle gelecek. Ama beşli bir vade, yani dört bir konuşma ya da bir şey, bir etkileşim, bir şey olacak orada. Ve olumlu bir şey yapmaya çalışacak. Ama hemen arkasından, yani bir vade sonrası da yoğun bir hayal kırıklığı var sizinle ilgili yaşayacağı. Ve uyanacak, bir şeylere uyanacak ya da bir şeyleri görecek. Kendisiyle ilgili bir hayal kırıklığı da yaşayacak. Kendine de kızacak. Öyle bir şey var ki burada. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Bir şey açığa çıkabilir. Kendisini çok suçlu hissedebilir. Sizi bir şekilde kendine çekmek, kendini affettirmek isteyebilir. Ama siz affetmeyebilirsiniz. Siz bu kez hayır diyebilirsiniz.
Sizin daha önce uyardığınız, rahatsız olduğunuz bir konuda bu kişinin hayatında yeniden bir gelişme ve akabinde yeniden bir problem yaşanabilir ve siz ben sana söylemiştim ama artık aynı enerjide değilim, artık seni bu enerjiyle istemiyorum diyebilirsiniz. Yani siz şöyle söyleyeyim. Çok net net diyorsunuz ki benim içimdeki her şey dökülecek. Aşkmış, meşkmiş bir kenara atıyorum, palavra. Bu ilişkide karma varsa, adalet varsa, haklı haksız varsa ben adaletimi alacağım. Ve çok keskinsiniz. Ve ağzınızdan çıkanlar da çok sivri olacak anladığım kadarıyla. Çünkü siz baya baya bu ilişkide pişmişsiniz. Sizi bu kadar dolduran şey nedir bilmiyorum. Herkes için bu geçerli olmayacaktır. Ama ilişkiniz devam ediyorsa bile bir şey patlak verecek belli ki. Ve sinirleneceksiniz. Yani ben aynı şeyleri yaşamak istemiyorum seninle deyip, ben yepyeni bir sayfa açmak istiyorum deyip çok ağır ağır konuşacağınızı gördüm. Ve kişi karmasını yaşayacak. Ve siz o karmadan çıkıyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Yani her şeyi olduğu gibi bırakma enerjiniz var, isteğiniz var. Olduğunuz yerde saymak istemeyeceksiniz. Onu olduğu gibi kabul etmek istemeyeceksiniz. Yani sizde bir şeyler kopmuş. Olur ya hani bir gitarın telini düşünün. Koptu. Gerisi gelmiyor değil mi? O telin yapılması gerekiyor. Çünkü orada kocaman bir boşluk var. Orada bir açık var artık. Oradan ne kadar ahenkli bir müzik çıkabilir değil mi? Eksik var. Çalmıyor artık o gitar. Yani burada böyle bir şey var. Bende bir şeyler koptu ve tamirini tam olarak gerçekleştiremiyorsun. Üstüne hata üzerine hata yapıyorsun. Ya da davranışların beni itiyor. Ben sizde böyle bir şey gördüm ve üzülmekmiş, ağlamakmış. Hayır. Sizin enerjiniz bambaşka bir seviyeye gidiyor. Tabii ki bundaki etkilerden biri de çok taze açtığım haritanın terazi dolunayından çıkan bir harita olmasıdır diye düşünüyorum. Hala etkiler çok yoğun. Özellikle zaten ikili ilişkilerde yaşanacak olan büyük patlamalar var. Ortaklı konular, evlilik konuları, boşanma gündemleri, aynı zamanda bu kişiyle ilgili ortak mevzular konuşulduysa, evlilikle ilgili bir şeyler konuşulduysa, ilişkiniz bir seneden uzunsa veya gelecek odaklı beklenen şeyler varsa burada kişinin enerjisi zaten Venüs olarak geldi. Burada ana tema, ana sorumluluk gündemi kişiye ait. Yöneticisi S kıvamda, bu kötü ama bu kişinin demek ki gelecekte ya bir şeyleri temelden, kökten değiştirmesi gerekecek bu ilişkiyle ilgili ya da bu ilişki artık yerinde saymayı bırakın, tamamen geride geçmişte kalıyor. Yani çok büyük gündemleriniz var artık. Artık yerinizi saymayacağınız bir süreç var gibi görünüyor.
Ve ana tema bu kişi. Ve bu ilişkiye ya hep ya hiç mantığıyla yaklaşılacak artık. Bu kişinin çocuksu davranışlarıdır. Olgun olmayan halleridir. Hayır, artık geçmişte kalıyor. Geçmişte kalmadığı takdirde çünkü siz artık sabır göstermiyorsunuz. Taviz vermiyorsunuz. Ve bu kişinin bu ilişkiyle ilgili bu 15-20 günlük bir süreci kapsayacak zaten. Dolunay süreci olmasından dolayı vermesi gereken bir çaba olacak. Mayıs'ın başına kadar bir bekleyeceksiniz zaten. Ve o döneme kadar yaşanacak olan büyük hem kırılmalar var ani ilişkinizle ilgili. Yüzleşmeler de olabilir. Konuşmalar olacak. Ama aynı zamanda bitişler de yaşanabilir. Ve öyle bir dönem ki bitirirseniz adını bile anmayacağınız bir süreç var. Bu yüzden birçok ilişki bu dönemde ya hep ya hiç ve bazılarımızın hayatına evlilik için başkası geliyor. Çok net konuşuyorum çünkü gerçekten bu kişiyle olmuyorsa ve ben bu kişiyle senelerce belki evlilik beklediysem artık başkası diyorsunuz. Bazılarımız bununla alakalı rüyalar dahi gördü geçtiğimiz bir hafta içerisinde. Birilerini görmüş olabilirsiniz. Bu kişiyle yaşayacaklarınızı görmüş olabilirsiniz. O yüzden evet, krizli bir süreç. Bu kişi ya sizi oradan o kuşku enerjisinden çekip alacak ve sade, yalın, dürüst, berrak bir ilişki yaşatacak. Ya da sizin artık orada kalmayacağınızı görüyorum. Zaten bu kişiye dair de güvensizlikleriniz olabilir. Aslında olumsuz gibi görünen bir harita. Ama Dolunay'ın yöneticisi o. Demek ki çok manidar geldi. Bu kişinin artık çabası önemli. Bu kişi bir şey yapmadığı sürece sizden hiçbir şey gitmeyecek. Ve kişiyi çok köşeye sıkıştıracağınız, hatta kaderin de onu sıkıştıracağı bir dönem başlamış. O yüzden bekleyin, görün, yaşayın derim. Hakkımızda hayırlısı olsun inşallah. Instagram kanalımıza da bekliyoruz. Bir sonraki bakımımızda görüşmek üzere o zaman. Yine sonraki bakımda gelişmeleri detaylıca okuruz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.